Bugün sizlere Karşıyaka Bostan tarafından sesleniyorum. Karşımızdaki, şöyle alayım bari, arkamızdaki binanın eski olmasından kaynaklı demir boruları çürümüş. Yani demir dediğimiz yoldan, şöyle çevireyim, üst su hattından binaya giden, yani dağılıma giden ana boru çürümüş. Şimdi biz burada ne yapacağız? O çürüyen boruyu yeni getirmiş olduğumuz borularla değiştireceğiz. Yeni getirmiş olduğumuz borularda galvaniz borular, yani İZSU'nun istediği onaylı borular. Şimdi nasıl yapacağız bu işlemi? Tesisatı, patlağın olduğu yerde burası bu arada. Tesisatı buradan kırarak gelip arabayı da buradan muhtemelen kaldıracağız. 40 santim aşağı inip İZSU'nun istediği ölçüde bırakacağız. Apartmanın içini de bir gösterelim. Doğalgaz mı çekiyorum birader?
Aynı şey değil mi?
Adamlar çekmiş. Bunun aynısını mı yapacaksın sen de?
Aynısı kardeş.
Aynısı.
Biri su biri gaz. Mustafa da gelsin fiber optiği çeksin üstüne.
He, Mustafa da fiber optik. Aa, vallahi billahi mükemmel oldu ha. Mustafa'nın kablosu da burada bak. Buraya kadar yenilemiş olacağız. Başlayalım.
Efendim?